Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf'la
Gören, dinleyen, kalbi
ya hak.
Peygamber Efendimiz
<laughs>
ne yaptın ki? Sadece
Yusuf ne yaptın be?
yaptın. Ama yaptığın Allah katında büyük.
Çocuk bununla kalmadı, bir de headshot at.
Atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Oo.
İyi ki varsınız. Bir gün Allah'ın karşısına çıkacak.
Ya bir dur da kalkalım. Tam üç iki bir. Başla. Yat. <laughs> Yatmam lazım. <laughs> Oh yeah.
Güvenlik formaya takılmadı.
One. Go. Headshot. Flawless victory. Orange Cars.
Teknoloji ya.
Bir gün Allah'ın karşısına çıkacaksın. O gün parmakların bile sana şahitlik edecek.
Headshot.
Kardeşlerim, ne zaman Allah'ı hatırlatan, İslam'ı anlatan güzel bir videoyla karşılaşırsanız mutlaka beğenin ve paylaşın.
Orange.
Bunu yaparak hayra vesile olun.
Yok.
Oh. Hadi be çok iyi. Abi ben yere yatsam olmuyor mu?
Of.
<laughs> Oha! Abi çocuk o kadar sıktı. Üstüne bir de olmuyor böyle. Dünyanın en çekişmeli maçına tanık oluyorsunuz. Yalnız bir bacağımız açıkken bir bacağımız niye koyu? Bir bacağımız, bir kolumuz
Oha. Oha. Şaka yaptım.
karayken bir kolumuz niye açık abicim? Simülasyonda hata var. Aa, hareket ediyorum, sihir yapıyorum bak. Lambayı kır, lambayı kır. Ola la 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 la. Aha. Abi headshot attım, bir de üstüne ne istiyorsun? Çay kahve de verelim.
Al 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 al. Al at at at.
Oha yok. Oha. Oh, ben yendim. bir sıfır. bir sıfır oluyor arkadaşlar. Ben bir, Yusuf sıfır.
Al. Al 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 şaka şaka şaka. Al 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 al.
Hadi. Headshot mı? Yo. <laughs> Ya. Abi ne oldu o maçta ya? One.
Al.
Headshot. Flawless victory. Eee. Hazır ol be. Kalk daha ya.
Al al. Ben bıraktım. Al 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 al. Headshot headshot.
<laughs> Aa, ilk defa headshot çekmeden kazandım.
Al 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 al. Al headshot headshot. Kır. Kim?
Abi ne yapıyorum ben ya? üç bir. Arkadaşlar beş beş yıldızlık bir üç olana kadar yapacağız. Dakika bir headshot bir abi. Tabi Yusuf'a göre.
<laughs>
Ne gülüyorsun ya?
Oh.
Abi ne yaptın sen üç üç? Ne oluyor? Dünyanın en kapışmalı maçına tanık oluyorsunuz. <laughs> Çok fena silahlar oldu.
Oy, one, two, three, four, five, six, one, two, five, two, five, two. Al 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 al.
Yusuf nasıl uçtun öyle? iki sıfır.
Allah Allah Allah, eşat eşat eşat.
O Allah.
Sizin.
Abi. Oo. Abi ilk skoru Yusuf alırsa şampiyonluk benden yana.
Senin puanını alırım belki. Al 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 al. Uy.
Uhu, ne hareketler yaptık be. Hele Yusuf'un önceki turda uçuşu. Uy.
<laughs> Allah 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 Allah.
Üst üste iki kere headshot çektim yuh. O neydi be? Üst üste Yusuf'a iki kere headshot çekiyor.
Allah Allah. Ya, oyun beni atıyor ya.
Atmıyor ya, ben yok ediyorum. Hele Yusuf'a iki kere headshot. O andaki mermi sayısı.
<laughs>
Üç kere headshot. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone ol. O kadar uğraşıyoruz ya. Bir kere lütfen.